Esenlikler değerli insanlar. Birlikteyiz. Biliyorsunuz bazı videolarda böyle peygamberleri de anlatıyoruz yer yer. Bu videomuzda Yusuf peygambere bir bakacağız. Nedir, ne iş yapmış, nerede eğlenmiş, kime, hangi ümmete gönderilmiş falan. Kur'an'da Yusuf suresi var tabii. Oradan okuyabilirsiniz. Ben Tevrat'ta anlatıldığı gibi aktarmaya çalışacağım. Ve olay şu. Yakup'un oğludur biliyorsunuz Yusuf. Yakup peygamberi daha önceden anlatmıştık sahtekarlığını. Kardeşi Esav'a karşı nasıl sahtekarlık yaptığını, babası Esav'ı kutsamak isterken annesiyle birlikte plan kurup Yakup'un kutsaması ve dayısının oraya gitmesi, işte neyse onun iki kızını da alır gelir. Ondan çocuklar olur, birinden olmaz öbüründen çocuklar olur falan, cariyelerle birlikte alır gelir, neyse onu anlattık orada. Burada son ikinci oğlu da Yusuf'tur. Kardeşler Yusuf'u çekemezler. Yusuf rüya tabiri yapar. Çok güzel rüya yorumlar. Dolayısıyla da babası der ki kardeşlerini anlatma rüyalarını falan der. Zaten arkadaşlar peygamberlere bakın. Onları inceleyin. Hep rüya üzerine. İbrahim rüya üzerine çocuğunu götürür kesmek ister. Muhammed rüya görür, rüyasını gerçekleştirmek için uğraşır. Yusuf rüya yorumları yapar. Böyle hep rüya. Gerçek olan bir şey yok yani ortada. Şimdi Yusuf kardeşleri çekemeyince dediler ki babasına, baba bizi ver, bizimle beraber gelsin Yusuf da. Hayvanları otlatalım beraber. Ne babası der onu kurt yer, siz sahip çıkamazsınız falan dese de Yakup göndermek istemese de Yusuf'u alır, kardeşleri gider ve sözleştikleri gibi kuyuya atarlar. Daha sonra kuyuya attıklarında bakarlar ki bir kervan geliyor. Mısır kervanı geliyor. Biri der ki kardeşlerinden biri, ya kuyuda bırakana kadar gelin bunu satalım der ve kuyudan çıkarırlar. Oradan Mısırlı bir kervancıya Yusuf'u satarlar. Olay buradan başlar. Yusuf'u alır götürür kervancı ve evine bırakır. 17-18 yaşlarındadır o zaman. Evine bırakır. Adam işine gücüne gider. Neyse karısı Yusuf çok güzel olduğu için biliyorsunuz Yusuf konusunda bir yığın ilahiler vardır. Türkiye'de ağlarlar bunu. Yani ilahi söylerler hem de ağlarlar yani böyle. Ağlar Yakup'um ağlar Yusuf'um diye falan falan. Yusuf'u kuyudan çıkaran Allah. Düzeller böyle yani. Halbuki Yusuf'un hikayesini aslında bir hikayesini de doğru dürüst bilmezler yani öyle. Neyse ki adam götürür. Yusuf çok yakışıklı olduğu için kadın buna göz koyar. Patronun, Yusuf'un şefi. Normal olarak Yusuf köledir orada yani. Parayla satın aldığı için adam.
Orada kadın onunla beraber yatmak ister, Yusuf istemez. Derken belirli bir arbededen sonra Yusuf odayı terk eder ama esbabı orada kalır, çamaşır orada kalır. Kadın çamaşırı eline alır, bağırır, çağırır, kocası gelir işte bana saldırdı der. Yusuf alırlar, fazla uzatmayalım yani teferruatlarını fazla girmeyelim, zindana, hapse atarlar. O arada iki tane de Firavun'un memurlarından aynı Yusuf'un yattığı zindana gelir. Onların da rüyalarını yorumlar Yusuf ve onlar bir müddet sonra çıkarlar Yusuf'un yanından, tekrar Firavun'un yanına giderler. Orada Yusuf'un söylediği gibi bunların gördükleri, rüyada gördükleri başlarına gelir. Ve bir müddet sonra aslında çıkarken, yani şeyden çıkarken, cezaevinden çıkarken Yusuf onlara şeye söyleyin, Firavun'a söyleyin, benim rüya yorumcu olduğumu söyleyin falan diye tembih eder. Ama adamlar unuturlar bunu demeye. Fakat Firavun bir müddet sonra bir rüya görür. Rüyasında 7 tane şişman böyle besili inek ve 7 tane de zayıf. Bu zayıf inekler, besili inekler yer falan, böyle bir rüya görür. Bütün kahinleri toplar, rüyasının yorumlanmasını ister. Bu arada tabii cezaevindeki Yusuf o iki memurunun aklına düşer. Derler ki durum böyle böyle, orada Yusuf diye biri vardı. Çok güzel rüya yorumluyor. Bizim rüyamızı yorumladı ve aynısı başımıza geldi deyince Yusuf, alın gelin Yusuf'u der Firavun. Firavun'u oraya, Yusuf'u oraya götürürler Firavun'un oraya. Yusuf Firavun'un rüyasını yorumlar. Bu önümüzdeki sene 7 senedir şey olacak, bolluk olacak, bereketli olacak. Topraklar çok güzel mahsul verecek ama bu 7 seneden sonra bir 7 senede hiç mahsul alamayacaksınız der yorumlar. Firavun düşünür, ne yapalım o zaman bilmem ne falan derken Yusuf'a der ki sen gel burayı idare et, ben kralım, senin üstündenim ama bütün Mısır sana emanet der ve Yusuf orada başbakanlık seviyesine yükselir. Bolluk zamanında Yusuf olayı biliyor ya, hani rüya yorumluyor, işte böyle olacak kesin bildiği için tüm ürünleri alıyor. Alıyor ve depoluyor Firavun adına. Alıyor ve depoluyor. 7 sene aynı şekilde bütün ürünleri satın alıyor. Şehirlerin her tarafını dolduruyor. Ve başlıyor kıtlık. Kıtlık başladığında tabii sadece Mısır'da değil, çevrede de işte kutsal topraklarda falan da, oralarda da, bereketli topraklarda da kıtlık oluyor. Yani Yakup'un olduğu yerlerde de kıtlık olur. Parayla artık insanlara yiyecek satar Yusuf.
Ve Yakup duyar ki Mısır'da yiyecek varmış. Para verir çocuklarına, gidin eşeklere binin, gidin Mısır'dan yiyecek alın gelin der. İlginç değil mi? Peygamber aç kalıyor, Firavun'a gidiyor yiyecek almak için. Gönderiyor çocuklarını. Tabii çocuklar oraya gelince, Mısır'a gelince Yusuf'la karşılaşıyorlar. Yusuf kardeşlerini tanıyor ama onlar tanımıyorlar onu. Hikaye böyle devam ediyor ya işte şimdi. Onlara yiyecek veriyor. Paralarını da tekrar içerisine bırakıyor. Çuvalların içerisine bırakıyor. İkinci sefer yine geliyorlar tabii. Yine kıtlık oluyor ikinci senede. Yine insanlara parayla buğday satıyor, arpa, yulaf neyse işte ne lazımsa veriyor. Yakup çocuklarını yine gönderiyor. Yusuf onlarla konuşuyor. Küçük kardeşlerinin olduğunu söylüyorlar. Babasının yaşlı olduğunu söylüyorlar. Uzatmayalım. Ve şey yapıyor. Yani siz eğer doğru söylüyorsanız diyor Yusuf, küçük kardeşinizi getirin bana, göreceğim diyor. O gelene kadar da burada biriniz esir kalacaksınız benim yanımda diyor. Ve kardeşlerinin birini alıkoyuyor. Diğerlerini yiyecekle beraber gönderiyor. Babalarına söylüyorlar. Babaları göndermek istemiyor ama zorluyorlar. Bünyamin'i de alıp getiriyorlar. Yani Yusuf'un anne bir baba bir kardeşini. Onu da getiriyorlar. Orada işte neyse buluşuyorlar falan. Yusuf gidiyor kendi odasında ağlıyor ağlıyor, geri geliyor falan. Onlara yiyeceklerini veriyor, gönderecek. Yalnız Bünyamin'in eşeğin üzerindeki yükün üzerine Yusuf kendi şeyini yaverine saklatıyor. Kabını, gümüş kabı saklatıyor yani. Ve yolda önünü çevirttiriyor. Siz hırsızlık yaptınız diye. Biz yapmadık falan diyorlar. Onlar da diyor ki Yusuf'un adamları, eğer kimin yükünde bulursak, kimin çuvalında bulursak o tası kaybolan şeyi o burada kalacak diyor. Ve Bünyamin'in şeyinde buluyorlar. Tabii Bünyamin'i alıyorlar, getiriyorlar, göndermiyorlar. Nitekim babası geliyor. Yani Yakup da geliyor. El pençe duruyor şeyin karşısında. Firavun'un karşısında duruyor. Ve Firavun onlara bir yer veriyor. Orada İsrailoğulları işte çoğalıyor arkadaşlar. Kızını, gelinini Yakup topluyor, getiriyor bütün çocuklarını. Orada Mısır'da yerleşiyor ve orada İsrailoğulları çoğalıyor. Ya zaten Yakup'un ismini Allah değiştiriyor. Senin adın bundan sonra İsrail olacak diyor. İlginç olan şey şu. Ben niye anlattım bunu arkadaşlar? Düşünün. Bir tanrı düşünün. Peygamberleri var. Yusuf da peygamber. Mısır'da. Ne yapıyor Yusuf? Krala, zalıma yani Firavun'a hizmet ediyor. Firavun'a komisyonculuk yapıyor.
ilerideki olacak kötü durumu bildiği için diyelim ki insanların elindeki yiyecekleri alıyor, depoluyor ve insanlara tekrar satıyor. Ve satarken de neleri var neleri yok hepsini ne yapıyor? Firavun'un mülkiyetine geçiriyor. Arazileri de dahil. Bunu şimdi ben buradan Tevrat'tan okuyacağım arkadaşlar. Çok geniş anlatıyor zaten. Yakup'la Yusuf'u beraber anlatıyor Tevrat. Tekvin bölümünü açarsanız orada görürsünüz. Kur'an'da Yusuf'u anlatmaz. Yusuf suresinde anlatır. Deminki anlattığımız gibi o kadınla olan ilişkisi, zindanını bilmem neyini anlatır öyle. Bakın ben buradan şimdi size 47. bölümden okuyayım. Yusuf Firavun için ne yapıyor? Normalinde diyelim ki peygamber halkı uyarması gerekir değil mi? Bütün halkla konuşması lazım. Bu 7 seneden sonra kıtlık var. Ürünlerinize sahip çıkın, ekim biçin depolayın ve ileride aç kalmazsınız. Bunu demiyor. Alıyor. Kara borsacılık bildiğiniz kara borsacılık yapıyor. Bakın arkadaşlar şimdi. Para bitti. Yani halkta para kalmıyor artık. Çünkü 7 sene sürdüğü için parayı veriyorlar, yiyecek alıyorlar. Ve Yusuf dedi, davarlarınızı verin. Eğer para bittiyse davarlarınıza bedel öderim. Yiyecek veriyor yani. Ve davarlarını Yusuf'a getirdiler. Ve Yusuf atlara bedel biçti. Atlarını getirdiler. Ve koyun sürülerine bedel biçti. Sığır sürülerine bedel biçti. Ve eşeklere bedel biçti. Para verdi. Yani ekmek verdi. Onları aldı. Ve bütün davarlara bedel o sene onları ekmekle besledi. Yani ne kadar sığır davar varsa o sene için Mısırların elinden hepsini aldı. Ekmek verdi onlara. Ve tekrar o yıl sonra ikinci şeyinde gene geldiler ve dediler ki efendimden gizleyemeyeceğiz ki para tükendi. Halk diyor bunu. Ve davar sürüleri efendinindir. Bedenlerimiz ve topraklarımızdan başka efendimin önünde bir şey kalmadı. Hem biz hem toprağımız senin gözlerinin önünde niçin ölelim?
Bizi toprağımızı ekmekle satın al. Ve biz ve toprağımız Firavun'a köle olalım. Ve tohum ver ve yaşayalım. Ve ölmeyelim. Ve toprak çöl olmasın. Böylece Yusuf Mısır'ın bütün toprağını Firavun'un adına satın aldı. Çünkü Mısırlılar her biri kendi tarlasını sattı. Çünkü kıtlık onları sıkıştırıyordu ve toprak Firavun'un oldu. Kavme gelince Mısır hududunun bir ucundan öbür ucuna kadar onları şehirlere geçirdi. Ancak kahinlerin mallarını almadı. Çünkü kahinlere kendisi bakıyordu zaten Firavun. Ve Firavun'un onlara verdiği tayini yediler onlar. Onlar mallarını vermedi. Bunun için topraklarını satmadılar. Ve Yusuf kavme dedi işte bugün sizi ve toprağınızı Firavun'a satın aldım. İşte size tohum ve toprağa ekeceksiniz ve mahsul vaktinde mahsul çıktığı zaman 5'te birini Firavun'a vereceksiniz. Yani sizi köleleştirdim diyor Yusuf. Tekvin arkadaşlar Bab 47'de bunu Tevrat'ta yazıyor böyle. Görüyor musunuz Allah'ın peygamberini? Ve insanları orada Firavun'a köleleştiriyor. Daha sonra <laughs> tabii Musa gelecek. Musa döneminde de Firavun'a zalim diyecek. İşte kendisini Tanrı görüyor diyecek. Halbuki Firavun'u güçlendiren, Mısır'ı köleleştiren, bütün Mısır'ı köleleştiren, Firavun'u Firavun yapan Yusuf'un kendisi bütün insanların davarlarını, mallarını, sığırlarını alıyor, topraklarını alıyor ve onları köle durumuna düşürüyor. Tohumu vereceğim, ekeceksiniz, 5'te birini getirip Firavun'un kapısına yıkacaksınız diyor. Peki bu 5'te bir biz nerede görüyoruz Kur'an'da değil mi? Enfal suresinde görüyoruz. Muhammed Hazretleri devlet malının 5'te biri benim diyor. Nereden geliyormuş bu? Buradan geliyormuş demek ki. Firavun yasasından geliyormuş. Zaten Muhammed'in yaptığı şey de buydu. Tevrat'tan, İncil'den okuduğunu, duyduklarını, gezdiği yerde duyduklarını, hikayeleri alıyordu, getiriyordu Kur'an'a kırpıtarak yazıyordu. Örneğin Yusuf'u anlatır ama Yusuf'un bu işi yaptığını Kur'an'da göremezsiniz. Şimdi derler ki mesela Kur'an değil, ya Tevrat değiştir. Değiştirilirse onu değiştirir. Yani Tevrat'ı değiştirecek olsalar onu değiştirir. Veya Yakup'un iki bacıyla evlendiğini yazmaz.
Veya Lut'un kızlarıyla yattığını değiştirir. Yani Tevrat'ı değiştirecek olsalar. Diyorlar ya bizimkiler hani Tevrat değiştirilmiş falan diye. Yani kafalarından söylüyorlar bunu. Kur'an'dan da değil. Yani. Kur'an'da öyle bir şey yok zaten. Ayetlerimizi ucuza sattılar diyor. Bugün de ayetler satılıyor. Gidin bir hocaya sizi üflüklüyor. Muska yazıyor size parayla. Ayet satıyor işte. Odur. Ayet satmak odur. Ya da ayeti olduğu gibi anlatmak değil de başka şekilde anlatarak saptırmak. Bugün de aynısı yapılıyor. Ama yazım olarak değişmiyor tabii. Kur'an'da duruyor orada. Yazım olarak duruyor. Ama meal ederken insanlara satmaya çalışırken işte dövdü yerine evden çıkarttı yazıyor. Ama Kur'an'ın orijinalde dövdü diye yazıyor. Dövdü diye yazıyor. Onun için bu değişme anlamına gelmez yani. Değiştiği anlamına gelmez. Bazıları diyor işte değiştirildi diyor da İncil Tevrat. Yazıldığı gibi duruyor. Hiçbir kelimesi zaten Tevrat'ta da yazar, İncil'de de yazar. Tanrı sözü değişmez diye yazmışlar zaten. Kur'an'da da söylüyor. Ve Yusuf'un hikayesi bu arkadaşlar. Allah'ın peygamberi gidiyor, insanların elinden yiyeceklerini alıyor, hayvanlarını alıyor ve bir fırsatta ne yapıyor? Onları mülksüzleştiriyor, köleleştiriyor. Ondan sonra da o Tanrı'nın adaletinden bahsediliyor ve o Tanrı'nın merhametinden bahsediliyor. Evet, Bab dediğim gibi 50'ye kadar arkadaşlar anlatıyor. Yusuf'u Yakup anlatır. İşte Kur'an'da da yazıyor ya, iki bacı almak, iki ata tutmak yasaktır diye. Evet, Yakup da iki bacıyı alıyor. Dayısının iki kızını alıyor. 7 sene kalıyor. Birini alıyor. O büyük kız olduğu için onu, yani küçük kız istediği için büyük olmayınca küçük olmaz diyorlar. Bir 7 sene de küçük kız için kalıyor. Büyük kız için kalıyor. Dolayısıyla 14 sene kalıyor ve iki kızını alıyor. Hem dayısı hem de iki bacıyı birden alıyor. İşte bunu yazarken de Muhammed Hazretleri diyor ki iki bacı olmaz diyor. Yani değiştiriyor. Esen kalın değerli insanlar. Başka hayatta başka konuda görüşmek üzere.